İşte her şey burada başladı. Sıkı çalışmanın, emeğinin karşılığını almanın duygusu bile farklı. Tüyleri ürperten atmosferi bile farklı.
Dostlarım, bu YouTube kanalıma başladığımdan beri benzetilmediğim insan kalmadı. Hayatımda isimlerini duymadığım insanlara bile benzetiliyorum. Aa, Ege Fitness buna özeniyor. Aa, Ege Fitness C.T. Fletcher'a özeniyor. Şimdi böyle şeylerde bulunmadan önce benim nasıl, ne koşullarda, ne şekillerde buraya geldiğimi bilmeniz lazım.
1.67 kilometreyi 5 dakika 30 saniyenin altında koşmalıydık. 20 kişiden 12 kişiye düştük. Koşanlarla koşamayanlar arasında ne fark vardı biliyor musun? Disiplin, istikrar ve de yenilmekten korkmamak. Bakın ben yenilmekten korkmuyorum. Yenilmek çok normal. Ve de size bir soru soracağım. Denememeyi mi kabul edersiniz yoksa yenilmeyi mi? Denememeyi mi kabul edersiniz yoksa yenilmeyi mi?
Evet, ben hırslıyım şu anda ama hep hırslı mıydım? Hayır. Evet, inatçıydım hep. Evet, istediğimi alan bir insanım ama eğer istediğimi almakta 2-3 engel çıkarsa ya tamam o kadar da önemli değil falan filan diyordum. Ama ta ki bu dönüş noktasına gelene kadardı. Hayatımın dönüş noktasında hayatımı değiştirmeyi başardım. Siz de bunu yapmanız lazım.
Çoğu insan neyi kabul edecek biliyor musunuz? Denememeyi. Çünkü yolun sonunda yenilmek varsa neden deneyeyim ki ben? Dostlarım, yolun sonunda yenilseniz bile bir şeyler öğreniyorsunuz. Tecrübe kazanıyorsunuz, özgüven kazanıyorsunuz. Neden bahsediyorum birazdan geleceğim. Ama dediğim gibi çoğu insan denememeyi tercih ediyor. Bakın ben Michael Jordan'ın bir sözünü aldım ve hayatım değişmeye başladı. Bunu bir felsefe olarak edindim. Yenilgiyi kabul edebilirim ama denememeyi asla. Yenilgiyi kabul edebilirim ama denememeyi asla.
Öncelikle geçmişimden birazcık bahsedeyim size. Bana hep hırslı diyorsunuz. Hırslı olduğumu söylüyorsunuz. Evet haklısınız ama neden hırslıyım? Çünkü çevremdekiler hırslıydı. Ben Amerika'ya su topu oynamaya gelmedim. Su polosu oynamaya falan gelmedim dostlarım. Ben Amerika'ya basket oynamaya geldim ve burslu bir şekilde geldim. Yaptığım maçlarda oynadığım insanlar ve takım arkadaşlarım şu anda NBA'de mesela. Shaquielle McKissic şu anda NBA'de. Karşı takımda oynadığım insanlar Nick Johnson, Shabazz Muhammad, Anthony Bennett, bunlar NBA'de. Euroleague'de olan bir sürü isimler var kolej basketbolunda oynarken. Kamplarda Baron Davis, Tayshaun Prince, Dante Jones, işte Chauncey Billups, Alan Anderson, Josh Selby gibi isimlere karşı oynadım. Evet, bunlar kadar yeteneğim yoktu belki ama bunlara birebir yapmak için veya bunlara karşı maçta oynamak için aynı sahada, sahayı paylaşmak için onlar gibi çalışmalıydım. Köpek gibi çalışmalıydım. Gelişmek istiyorsan şampiyonlar gibi çalışman lazım. Ne getirirsen getir bu gym'e. Eğer benden daha fazla çalışırsan bu bana hakarettir. Let's make some goddamn gains up in this motherfucker.
Bu kanal Mother.
Ege Fitness is out. Peace out.